Herkese merhaba. Sıçan Kuş TV'den sevgi ve selamlar. Sizlere ta okyanus ötesi, ta Amerikan diyarlarından kucak dolusu sevgilerimi sunuyorum. Efendim, yepyeni bir televizyon programı, yepyeni bir format, magazine farklı yepyeni bir bakış açısıyla huzurlarınızdayım. Şimdi önce karambole gelmeden, kafalar dağılmadan, böyle ekrana kilitlenmeden ya da ama bu da ne diyor deyip geçiştirmeden ne olur yeni kanalıma abone olunuz. Abone olunuz. Şimdi Sıçan Kuş TV nedir, ne yapacak, adını da nereden aldı? İlk önce biliyorsunuz her yerde o biçim magazin programları var. O orada bunu yaptı, şu şurada bunu etti. Az sonra flash flash flash. Kim nerede nasıl dondurma yaladı? Kim nerede düğününde takla attı? Kim baş aşağı şuradan yere düştü? Kim merdivenlerde baş aşağı poz verdi? Kim kiminle evlendi? Kim kimden boşandı? Kim kiminle üçüncü kez evlendi? Kim kimden beşinci kez boşandı? Haberleriyle çeşitli iddialar üzerine konuşulan magazinsel programlar var ve ben bu programlarda yapılan yorumlara karşı farklı bir bakış açısını ele alarak sizlerle paylaşımlar yapmak istiyorum ve lütfen siz de kendi bakış açınızla destekliyorsunuz veya köstekliyorsunuz, hiç fark etmez. Sevin veya sövün, yine hiç fark etmez. Alkışlayın ya da kışkışlayın, yine fark etmez. Ama lütfen aşağıya yorumlarınızı yapın ve beni takip edin. Ben düşersem kaldırın, ben düşmezsem indirin. Ne yapmak istiyorsanız halka açık, sevgiye açık, eleştiriye açık, her şeye açık bir yeni programla huzurlarınızdayım. İlk önce ele almak istediğim konu bu hafta yine bomba gibi gündeme düşen Meltem Miraloğlu haberi. Meltem Miraloğlu birçoğunuzun bildiği gibi ilk önce bizim evimizden baba evine çıkmıştır. Haberleri böyle takip ettiniz. O yüzden bunu bu şekilde zikrediyorum. İşin öncesine gitmek lazım. Biz hep sondan dinledik. Yani sizler hep sondan dinlediniz. Ben bir takım kısmına yakın birebir şahitken sonrasını hep Onur Akay açıklamalarıyla dinledim. Birbirine bağlamaya çalıştım. Kızcağız bir sokak ötemde oturuyor. Kendisinden dolaylı haberler alabiliyorum ama haberler ne kadar doğru ne kadar değil. Medyanın içerisinde bir takım duyumlar alıyorum. Ne kadarı doğru ne kadarı değil. İnanın ben de sizler gibi dışarıdan izleyenim. Ama öncesine gittiğimiz zaman bu kızı bugünkü bazı mesela magazinciler için bunu söylemiyorum. Magazinler haberlerini yapıyorlar. İddialara göre ortaya koyuyorlar. Sizlerle paylaşıyorlar ve sizler daha sonra onların altlarına paylaşılan sosyal medya içerisindeki o kesintiler, görüntülerin altına duygu ve düşüncelerinizi ve yorumlarınızı yapıyorsunuz. Benim üzüldüğüm bir nokta oldu.
Öncelikle kadınlarımızdan, kadın kadına destek olmalı. Yani kadın öldükten sonra, kadın paralandıktan sonra, canı gittikten sonra bir takım insanlara ah şöyle olmalıydı, böyle olmalıydı diyebiliyoruz ama aslında bu insanlara hayattayken destek olsak, hayattayken biz herkes hata yapabilir, herkes yanlış şeyler yapabilir. Bu hepimiz için geçerli ama yanlışın üzerine gitmek, üstüne çullanmak, işte mesela Meltem Miraloğlu'nda işte para için 80 yaşında adama gitmeseydi demek. Şimdi o noktaya gelene kadar bunun bir öncesi var. Nasıl psikolog bile karşısına geçtiğim zaman sizin çocukluğunuza iniyor. Son olayın akışını, bakışını değerlendirebilmek için çocukluğunuza iniyor. Şimdi Meltem Miraloğlu olayının da geçmişi var. İlk başta herkesin bildiği üzere, bildiği kısım için, yani benim de birebir şahit olduğum kısım için konuşmak istiyorum. İlk önce Meltem'le bizim burada bir araya gelmemiz telefon üzerinde onun kanunen burada kalabileceği şartların oluşturulmasıydı. Çünkü kendi geldiği süreç içerisinde bir takım şeyler yanlış ilerlemişti, eksik ilerlemişti. Çünkü kızın dili yok, burayla ilgisi, bilgisi yok, yol bilmiyor, yordan bilmiyor. X kişi aracılığıyla bir araya geldik ve benim eşim ona sonsuz bir yardım yapmaya çalıştı. İnanıyorum ki Meltem de bunları inkar etmeyecektir ve kanuni olarak neyin nasıl yol alacağı konusunda avukat da tutarak ilerlemeye başladık. Ama o süreç içerisinde herkesin yine bildiği erkek arkadaşıyla ilgili bir mağduriyeti söz konusu oldu. Darp edildi. O süreçte işte olaylar polise intikal edince biz de Meltem'i ta bulunduğu New Jersey'den bizim bulunduğumuz Chicago'ya yakın alana getirdik. Yani arada araç yoluyla 16-15 saat kadar bir mesafe var. Kızı aldık, buraya getirdik. Burada kendine gelsin, toparlansın derken o süreçte işte akış içerisinde kader bu, kader ya da keder bilmiyorum, yazıdır. Bizim tanıdığımız, evet, o insanla tanıştı ve o süreç içerisinde gerçekten olayları dinleyince kişi evlat edinmekle ilgili babacan bir şekilde yaklaşım oldu. Hemen tabii hop al buyur evlat edin, al tamam kız senin olsun muhabbetleri de olmadı. Ama bu süreçteki şu doğruluğu sizinle paylaşayım, gözüyle görmüş bir insan olarak. Evet, gerçekten bir baba bulmuştu. O gözlerinin nasıl dolduğunu, bir yuvaya kavuştuğunu, ne bileyim bir green card, bir vatandaşlık için biriyle evlenmek zorunda kalmaması, yani böyle bir avantajın olması, böyle bir fırsatın doğması hepimizi çok mutlu etti. Çünkü en mantıklı yol evet biriyle evlenmek ama biriyle evlenmenin birçok riski var. Ve bir evlat edinilmekle ilgili fırsat doğdu. Bu kapı açıldı. O da babam bilip gitti.
Evet, süreç böyle gelişirken daha sonra başka şeyler oldu ve bir şekilde bizim bağlarımız koptu o kişi tarafından ve olaylar farklı bir akışa geldi. Evet, herkes Meltem'i eleştirdi. İşte para için, o için, bu için. Lütfen empati kurabilir misiniz? Çaresizlik çok kötü bir şey. Bakın kız burada kimsesiz. Siz varsınız diyeceksiniz. Koptuk. Kopmak durumunda kaldık. Çünkü evet, bana göre ters gelen olaylar ona düzdü ya da ona ters gelen olaylar bana düzdü. Bir fikir ayrılığı oluştu. Kocaman bir kadın, yetişkin bir kadın, kendi kararlarını verebilecek bir kadın. Doğru veya yanlış. Sadece telaşla belki bu şekilde bir akışa girdi. O eve koca buldum diye gitmedi. Baba buldum diye gitti. Orada akışta bir değişiklik oldu. Bunun direkt ben Meltem'e bağlamıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki zaten benim şu andaki bu yayını yapmamın asıl nedeni bu. Kulağımızla duyduk. Sesli kaydı var. Adama olta attım. Şimdi adama olta attım dediği nokta zaten evlendikten sonraki nokta. Anladığım kadarıyla dinlediğim kayda göre yayınlarda sizlerin de dinlediği gibi. Ya olta mı attı? Çok mu ayıplıyoruz? Bu Meltem'in cephesi. Yani hangi noktada ağzından o lafı çıkardı, söyledi? Ne bileyim, o telaşla konuşmuş, laf olsun. Yani biraz da Meltem'i tanıyanlar pat küt bir şeyler söylediğini biliyordurlar. Bunda çok büyük bir plan yok. Çünkü amaç olta atmak olsaydı bir sene kadar öncesinde buraya geldiğinde oltasını alır, balık tutar gibi sağda solda avlanırdı. Bu kız bambaşka bir mücadelenin içindeydi. Diyeceksiniz ki hem konuşmuyorsun hem koruyorsun. Ben burada Meltem'i korumuyorum. Ben aslında bir kadını koruyorum. Yani yanlış da yapsa, yanlışların içine düşse empatisini kurup aman kendi etti kendi bulsun, bana ne deyip kenara çekilmek yerine farklı bir açıdan ele almak istiyorum. Olta attı diye kabaca değerlendiriyor. Yani şimdi magazinde bir şey söylemiyorum. Magazinde bu çıktı çünkü kendi sesiyle adama olta attım diyor. Okey. Ama o noktaya gelene kadar bu kız neler yaşadı? Orası okey mi? Biz bilmiyoruz. Yani bir kısmını ben biliyorum ama mesela biz dediğim tüm sizler adına konuşuyorum. Bilmiyoruz. Bunu en iyi bilen önce kendisi ve yanı başında duran insanlar. Yanı başında olduğum kısmına kadar biliyorum. O kısma göre de yine değerlendirme yapabiliyorum. Çok yalnız kaldı, çok çaresiz kaldı ve adam evlat edinmekle ilgili vazgeçişe geçince, farklı bir bakış açısına geçince, hani denizlere düşüp yılana sarılmak gibi düşünün bunu açıkçası. Evet deyip bu yola çıktı ve konuşurken artık kime ne anlatıyorduysa o sırada olta attım diye o sırada ağzından çıkan bir şekil olmuş. Kız olta mı attı? Çok mu ayıplıyoruz? Bir de adam açısından düşünelim. Koskoca adam 80 yaşına gelmiş. <laughs> Zıpkını var yani, değil mi? Vücuduna yapışık bir zıpkına sahip. Zıpkınını almış, zıpkınla ava çıkmış, zıpkınını batırdı kıza. Ya bir de buna bakmak lazım. Meltem para peşinde. Ne bileyim. Hayır, Meltem green card peşinde. Parayla ilgili ben o kızın bizim evde kaldı biliyorum nasıl bir parayla ilgili Parayla ilgisi yok. Parayla ilgisi olsa çok farklı bir yerlerde olurdu belki de. Parayla ben bu konuyu asla bağdaştırmıyorum. Evet, konu kesinlikle Green Card ve bu noktaya kadar ilerleyebildi bu şekliyle. Ama olta mı attı, balık mı tuttu? Siz bakın ki öbür tarafta bir adam zıpkınıyla gencecik bir kızı avladı. Gencecik bir kızın vücuduna zıpkınını batırdı. Yani biraz da buradan bakmak lazım. Bu benim bakış açımdı. Abone olmayı unutmayın. Bundan sonra belki haftada bir, belki iki kez Sıçan Kuş TV ile karşınızda olmak istiyorum. Sıçan Kuş TV adı da Uğur mantığında ad buldu. Çünkü biliyorsunuz kuş sıçtığı zaman koşa koşa Milli Piyango alır. Şansımızı beklerdik. Kuşun sıçmasının uğrunu böyle heyecanla beklerdik. Sıçan Kuş TV bu uğur mantığında ad bulmuştur. İnşallah hayırlı, uğurlu, cici bir program olur. İnşallah seversiniz. Hepinizi öpüyorum.